Herkese merhaba, ben Atohan. Bugün yeni bir Rise of Kingdoms videosuyla karşınızdayım. Videolarımızda sürekli bahsettiğimiz Batu son yolcunun o hesabındayız. Yani canavar hesabımın rüyasına giren canavar hesabın rüyasına giren canavar hesaptayız. Batu bizim için birkaç tane güzel şey yapmış. Teçhizatlarını biriktirmiş. Bunları tek tek arkadaşlar açacağız ve çift yazıt elde etmeye çalışacağız. Burada akım makbuzları var. Bunları da boş boş harcayacağız arkadaşlar sizinle birlikte. Şimdi Batu bu videoyu izlerken hemen envanterini açacak, çantasına bakacak ve akım makbuzları duruyor mu diye kontrol edecek. Seviyorum bu işi ya. Ama harcanabilir ya. Şunlar hepsini harcasak mı acaba? Gönder desek. Aa, işte bu adam demek ki bize güvenmiyor arkadaşlar. Güvenmemekte de haklı. Neyse. Hesabı da inceleyeceğiz. Her şeyine bakacağız. Ama bunları yapmadan önce üç bin dört yüz altmış üç krallığı olarak tekrardan göçlerimiz açılıyor arkadaşlar yakın bir zamanda. Fakat aradığımız belli başlı şartlar var. Savaşmayı seven, aktif oynayan, hocam savaş olduğunda ben savaşırım, barış olduğunda barışırım diyen, minimum mümkünse V I P on beş on altı, üç kıta açık alanda oynayabilen yeni arkadaşlar arıyoruz. üç bin dört yüz altmış üç krallığı olarak yeni göçlere hoş geldin diyeceğiz umarım. Ben bu videoyu bir Şubat'ta çekiyorum. dokuz gün dört saat sonra göçlerimiz açılacakmış. Eğer ki siz de krallığımıza göç etmek istiyorsanız arkadaşlar son yolcu hesabına, yani bu hesaba ve Sanka'ya, yani Tabi'ye yazabilirsiniz. Evet, şimdi gelelim. Arkadaşlar Batu bu K V K'da önce neler yaptı bir tekrardan bakalım. Bireysel sıralamada leş puanında arkadaşlar Batu birinci sırada ve en yakın rakibi Tabi'yi geçin, boş verin. En yakın yabancı rakibi iki yüz yetmiş beş milyonda, yani neredeyse yüz milyonluk bir fark mevcut. Ölüm puanında onuncu sırada ki bu iyi bir şey bence. on sekiz milyona leş puanında birinci olması gayet iyi. Şifa puanında da yine büyük bir farkla birinci sırada Batu. Bu K V K için ne yaptın dediklerinde bu hesabı göstermeleri yeterli olacaktır. Batu şu anda full kristal teknolojisinde her şeyini fulllemiş, her şeyini tamamlamış. Darısı arkadaşlar elbet bir gün diyelim, elbet bizim de başımıza. Umarım biz de bu ekranı bir gün görürüz. Kendi hesaplarımızda tabii. Ardından komutanlar bölümüne geldiğimiz zaman arkadaşlar Kubing'in de böyle bir seti mevcut. üç seviye kaskı var, beş seviye göğüslüğü var, beş seviye pantolonu var, beş seviye zeval yüzüğü var, üç seviye borusu, beş seviye eldiveni var. Zaten şu zeval yüzüğünden çok güzel bonuslar alıyor. Yani Kubing'i gerçekten çok iyi bir durumda. Ekipmanlar muhteşem ve bunları geliştirmeye de devam ediyor arkadaşlar. Bu birinci setimiz. İkinci setimiz Liu Che'de dört seviye bir göğüslük var, dört seviye kalkan var, üç seviye kolyesi var, bir seviye yüzüğü var, üç seviye pantolonu, üç seviye eldiveni var. Ardından Nevski'ye geçtiğimizde düz bir set görüyoruz ama kritiklere atılmış. Ardından Ragnar'da yine iki seviye bir çekiç var, iki seviye ayakkabı, iki seviye pantolon, eldiven, göğüslüğü mevcut.
Yine bazıları kritikli, çekiç hariç. Arkadaşlar video özel denesem mi? Neyse arkadaşlar hiç kaşınmayalım. Çekici kritik mritik denemeyelim. Biliyorsunuz benim böyle çılgın fikirlerim oluyor, arada sırada geliyorlar bana. Ama hiç denemeyelim. Yani şimdi düşünsenize basıyoruz yirmi beş geliyor. Yani Batu hocam arabaya atlar, beni vurmaya gelebilir. Ardından arkadaşlar Zuge'mizde böyle bir ekipmanımız mevcut. Burada beceri hasarı çeşitlerini artıran yüzde beşlik bir kolyemiz var ve yetmiş beşe gelmiş bu kolye ki bazı ekipmanlar yetmiş beşlerde ellilerde. Sonra Philip'imiz var burada. Bir liderlik setimiz var Philip'te ve yanına Boudica'mız var arkadaşlar. Mor kafalı, mor aksesuarları var. Bunların simgeseli bile yok ki atabilir ama atmıyordur. Ben dokunmayayım, ben yapmayayım. Burada bir hidra patlaması var. Burada bir ejderha nefesi mevcut ayakkabısıyla birlikte. Yani toplamda yedi kıtasına da arkadaşlar Batu'nun ekipmanları mevcut. Komutanlar kısmına gelecek olursak komutan bakımından epey zengin bir hesaptayız. Yani Batu zaten biliyorsunuz bu hesabında hakkını hayli hayli veriyor. Evet, burada Batu'nun yediği bir rally var. Bunu buldum bu arada. dokuz K ağır yaralı, altı yüz yetmiş yedi K ölü vermiş rakibe. Yine bir rally var sanırım. Evet, bunu Batu açmış. bir buçuk milyon asker öldürmüş rakipte, yüz on iki K ölü vermiş sadece. Yani çok güzel raporlar vardı zaten, bunu savaş videolarında incelemiştik arkadaşlar hep beraber. Görüyorsunuz Batu bunları bizim kaydetmiş. Şimdi gelelim asıl işe. Arkadaşlar çok güzel teçhizatlarımız var ama ondan önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi kristal anahtarlarımızı bir kullanalım. Ekipman sandığımızı bir açalım arkadaşlar. yüz sekiz tane, bu sefer buradan başlıyorum. yüz sekiz tane açtık. Malzeme istiyoruz. Evet, sarı bir ekipman geldi. Ama malzeme olarak da çok güzel şeyler istiyoruz dedik ama gelmedi maalesef. Malzeme olarak bizi birazcık üzdü. Çok fazla bir beklentimiz zaten yok. Buradan hızlandırma versin, kaynak versin, yeterli. Çantayı doldursun. Batu'nun çantası ne durumda bu arada? Oh maşallah, çantaya bak. Çanta dolu dolu. Hızlandırma bakımından çok fazla bir hızı yok ama idare ediyor arkadaşlar şu anda Batu'yu hızlandırma. Zaten yine birikir. Yine bir K V K arasında toparlar diye düşünüyorum. Halleder. Geldik buna. Bunu da açtık. Yine buradan kaynak ve hızlandırma bekliyoruz. Başka bir şey beklemiyoruz. O yüzden geçtim. Şimdi geldik arkadaşlar teçhizat kısmına. Hemen bunu bir beceri olarak açalım. Maviler. Maviden bir şey çıkmaz zaten çok fazla. Şimdi morlara bir başlayalım. Şimdi morların iki yüz altmış beş tane var. yüz otuzunu beceri, yüz otuzunu yay olarak açacağız. Bastık. Evet, burada bir şey yok. Sadece yazıtlılara bakacağız arkadaşlar. Sarı yazıtlı çıkarsak sadece onları inceleyeceğiz. Burada da bir şey çıkmadı. Bir daha açıyoruz. Bakalım bir şey çıkacak mı? Burada da bir sarı teçhizat yazıt bir şey çıkmadı. Burada yine yok. Hemen geldik. Bir daha açtık. Bayağı sürecek gibi. Evet, bir tane teçhizat yakaladık.
Bir tane yazıt yakaladık. Gibi gibi, evet. Yani evet, evet, evet. Hani okey diyeceğimiz bir şey. Batu artık kendisi bakar. Yine bir tane yakaladık burada. Sakin. Her etkin beceri kullandığı yüzde otuz ihtimal saldırısını üç tane güzel güzel bir yazıt. Batu kullanır bunu belki. Zaten Batu tek tek bunlara bakar. Detaylara girer. Bunu da geçiyoruz. Ardından yine açtık. Yine çıkmadı güzel bir şey. Bir tane daha açıyoruz. Yine güzel bir şey yok. Yine yok. Bir daha açıyoruz. Yine yok. Bugün şanslı günümüzde değiliz sanırım. Umarım sarılardan güzel şeyler çıkartırız. Bakalım. Evet, bir tane daha yazıt yakaladık. Şey, tesisat yakaladık. Kovalayan. Yani evet, bu da yani çok fazla kullanılan bir şey değil ama yine de iş görebilecek bir durumda. Şimdi yaya geçelim bakalım. Biraz da yaydan toplayalım. Yayda da yine bir şey bulamadık ilk seferde. Burada da bir şey yok. Sarıları çok merak ediyorum. Yani neler çıkaracağız sarılardan. Bakalım. Bugün bir çift yazıt bulmak istiyorum ama şansımıza bağlı olarak böyle sağlamından bir çift yazıt. Bir yazıt daha bulduk. Yine sakin geldi. Aynı yazıtı bulduk. Fakat bu sefer diğer dizili bulduk. Geçtik. Bir daha açtık. Yine bir şey yok. Yine bir şey yok. Bir daha açıyoruz. Bu sefer yakaladık zırhlı. Evet, güzel bir üç buçuk savunmalı bonuslu bir boru bulduk arkadaşlar. Yay dizilişinde gayet iyi. Güzel bir. Oo, bir tane daha çıktı. Bu ne? En az elli oranı intikal hızı veriyormuş. Geçtik. Açtık. Çıkmadı bu sefer. Son on beş mor sandığa geldik. Artık sarılara doğru geçeceğiz. Randomları da açacağım. Rastgele olanları da hemen bir açacağım. Ben onları unutmuşum. Hemen şu rastgeleleri bir açalım. Bunlardan zaten çok büyük beklentilerimiz yok. Hani işimize yarayacak bir dizilişi denk getirme gibi bir ihtimalimiz çok düşük. Burada da bir şey yok. Burada da yok. Geldik asıl bombaya. Diziliş tercihi sandığımıza geldik arkadaşlar ve yüzde beşlik şeyden açacağız. Ama dizilişiyle başlıyoruz. Çift yazıt bekliyoruz. Yani yazıt da tabii kabulümüz ama çift yazıt olursa on numara beş yıldız olur ki gayet güzel bir yazıt bulduk. Öfkeliyi bulduk arkadaşlar. Beceri kısmında, beceri dizilişinde öfkeliyi bulmak güzel oluyor. Devam ediyoruz. Yine bir şey yok. İki tane daha yazıt bulduk. Evet, kaynayan kan çıkardık arkadaşlar. Bir tane, bir tane de savaş narası ya da savaş narası, artık nasıl okunuyor bilmiyorum ama bu da gayet güzel bir yazıt. Hayırlı olsun Batu kardeşimize. Bir tane daha açtık. Buradan bir yazıt bulamadık. Bir daha açıyoruz. Bakalım bir şey gelecek mi? Evet, çift yazıtı bulduk. Oo! <laughs> Batu hocam kuşbaşı istiyorum artık. Kuşbaşı pide. Bulduk arkadaşlar. Of. Of of of. Evet güzel. İyi oldu. Vallahi çok iyi oldu. İntikam da bulduk burada yazıt olarak. Çok güzel bir yazıt bulduk ya. Çok iyi oldu. Yanındaki de iyi. Yine idare edebilecek, işimizi görecek güzel bir yazıt. Gayet iyi. Vallahi gayet iyi. Şimdi bir tane daha çift yazıt bulmak lazım. Bizi burada bir heyecanlandırsın. Tekrardan açtık. Bakalım. Yine yazıtlar bulduk. Birlik gücü. Güzel güzel bir yazıt. Bakalım dehşetli. Bu da iyi. İşimize yarayabilecek bir yazıt. Şimdi arkadaşlar biraz da hatta bir tane daha bir beceri açalım. Bir tane daha olsun. Yine bir yazıt yakaladık burada. Nöbetçiler. Tamam güzel. Dirençli bulduk bir tane de. Bu da güzel. Güzel yazıtlar bulduk. Şimdi yay dizilişi açacağız. Bakalım yay dizilişinde de güzel işler başarabilecek miyiz? Evet yine güzel bir yazıt bulduk. Savunma gayet iyi bence. Bir tane daha yazıt bulduk. Bu da güzel. Tüm karşı saldırı hasar çeşitleri. Son yirmiye girdik. Evet. Evet yine bir çift yazıt attık arkadaşlar. Oo çok of çok iyi. Bak bu çok iyi. Sağlık artı savunma veriyor arkadaşlar. Sağlık artı savunmalı bir çift yazıt bulduk. Abi hesabı adam zaten hesabı okey. Aa, hesap zaten iyi. Bir de üstüne bir tane daha çift yazıt bulmuşum. Şansa bakın arkadaşlar. Yani kendi hesabıma böyle açamıyorum. Kendi hesabıma gelmiyor bunlar. Yani on açılışta çift yazıt bulduk. iki tane hem de. Donanımlı bulduk burada. Savunma üç buçuk veriyor. Burada da konuştuyken yani çok iyi yazıtlar bulduk. Gerçekten muhteşem yazıtlar bulduk arkadaşlar. Batu artık bunları tek tek eliyle ayıklar. Yani bulması benden, ayıklaması ondan. Çok güzel yazıtlar. Hayırlı olsun Batu'ya. Bizim onunla kendi aramızda bir esprimiz var. Kuşbaşılı pide diye arkadaşlar. Kuşbaşılı pide ısmarlıyor birisi böyle bir kıyak geçince. Henüz daha yiyemedik ama Batu hocamın kuşbaşılı pide sayısı çok oldu. Ben börekçiden hisse istiyorum artık Batu hocamdan. Şimdi gelelim arkadaşlar biraz özel dokunuşlara. Geldik buraya. Ne yapıyoruz? Birinci Osman seçiyoruz. Ekipmanlarımızı giydiriyoruz. Tamamdır. Böyle bırakıyoruz arkadaşlar. Sonra biraz hesabı dağıt. O kadar iyilik yaptık değil mi? Birazcık dağıtalım hesabı. Şimdi geliyoruz buraya. Sefer diyoruz. Gün batımı kanyonu diyoruz arkadaşlar. Sonra beni seçiyoruz. Sonra arkadaşlar bakın şimdi ne yapıyoruz? Kubing'i buradan çıkartıyoruz. Zuge'yi de çıkartıyoruz. Savaş diyoruz birazcık. <laughs> Birazcık arkadaşlar. Ee, ödememizi <laughs> ödememizi alıyoruz. Bir tane daha yapalım. Çaktırmıyoruz. Batu bu videoyu izlerken öğrenecek zaten sizinle birlikte. Evet güzel, ikinci sıraya düştü. Birinciliğe geldik. Olmam gereken yere geldim arkadaşlar. Sonra buradan arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Taha abiyi buluyoruz. Nerede Taha abi? Genç yetenek Taha abi oynamamış mı acaba? Taha abi sanırım oynamamış hiç ya da denk gelmiyor. Neyse arkadaşlar böyle bırakıyorum. Kendisi zaten <laughs> fark eder.
Evet, hesabı da geliştirdik, güzelleştirdik. Gerçekten güzel bir patlatma videosu oldu. Ve benim hani en iyi patlatma videolarımdan birisiydi. Özellikle teçhizat bakımından çok iyiydi arkadaşlar. Umarım bu videoyu izleyen herkese böyle bir şans gelir. Artık bizim de hesaplarımız iyi olsun. Artık bizim de hesaplarımız can yaksın. Harika raporlar alalım. Artık videonun sonuna gelelim. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer hala da kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimlerin tümünü açmayı, videoyu like atmayı ve hype atmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Esen kalın. Hoşça kalın. Bay bay.